Merhabalar, ben İlker Akanter, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Steam'in yeni çıkardığı ya da daha doğrusu yeni çıkaracağı el konsolu Steam Deck'in yaptığım araştırmalar sonrasında elde ettiğim bilgileri paylaşacağım video olacak. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Steam, Valve'ın yani Half-Life 1 ile dünyaya adını duyuran, Counter-Strike ile milyonları kendine bağlayan, Half-Life 2 ile çok büyük bir oyuncu kütlesi edinen ve ondan sonra çıkardığı işte Half-Life devam oyunu gelmedi ama Counter-Strike oyunları işte Left 4 Dead, Team Fortress, Team Fortress 2 gibi oyunlarla kendine çok büyük bir pazar payı elde etti. Ayrıca Steam'in daha doğrusu Valve'ın bu oyunları Half-Life 2 ile online olarak medya olmadan herkesin bilgisayarına indirebileceği bir platform konuşturdu Steam. Steam yıllarca gelişti, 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 günümüze kadar geldi. Bundan yaklaşık 6 ya da 7 yıl önce yanlış hatırlamıyorsam Steam ilk defa kendine bir fiziken cihaz yaptı. Bunların bir tanesi Steam Controller. Bu elimde gördüğünüz dönemine göre çok dahiyane fikirler olan bir cihazdı ama ne yazık ki tutmadı. Neden? Şunlar gördüğünüz gibi burada iki tane D-pad var. Bu şekilde tuttuğunuz zaman FPS oyunlarında klavye mouse kullanıyormuşsunuz gibi oynayabileceksiniz dendi. Bu analog stick'te zor olduğundan dolayı. Ama biz o dönemler buna alışamadık ve kenara attık. 7 yıllık cihaz, üzerine tek toz yok. Gıcır gıcır hala ilk günkü gibi diyebilirim. Şurada bir tane leke varmış. Kendimizi yalancı durumuna düşürdük. Ufak lekeliymiş. Ondan sonra bir de Steam kendi küçük Steam stream etmekte kullandığı küçük bir Android tabanlı cihaz çıkarmıştı kutu. Bunu da televizyonunuza bağlıyorsunuz. Aynı şimdiki Android box'lar gibi. Steam Box'tı galiba adı da. Bilgisayarınızdaki oyunu o kutuya evdeki network bağlantısıyla stream edip salonunuzda oynuyorsunuz. Bilgisayarınız kendi odanızdayken. Bunda ne avantajı olurdu? Arkadaşlarınız geldi. Beraber oyun oynayacaksınız. Bilgisayarın monitörüne, o zaman tabii çıktığı zaman bu kadar dev büyük monitörler yok. Genelde küçük monitörler işte 19, 22, 24. Ama salonlarda hala dev ekran televizyonlar vardı. Dediler ki bilgisayarınızın karşısına arkadaşlarınıza tıpışmayın. Geçin salona, dev ekranda oyun keyfine varın. Tutmadı o da. Bir süre sonra hepsi silindi. Ve Steam yıllar geçti. Demek ki gerçi zaman zaman koydu bunu. Bu sizce böyle bir cihaz çıkaracağına koymuş. Çünkü bir yerlerde Steam kendi bilgisayarını çıkaracak. Sonra dediler ki Steam kendi oyun konsolunu yapıyor dediler daha doğrusu. Sonra dedik ki işte bilgisayar piyasası çok hızlı gelişiyor. Oyunlar sürekli güncelleniyor. Bu cihazın çok bir ömrü olmaz. Çünkü oyunlar PC'ye çıkıyor. PC oyunlarını oynuyorsunuz.
Ekran kartını alıyorsunuz. Ekran kartı 1-2 yılda demode oluyor. Dediler yani bu nasıl oluyor? Konsolunu aldığınız zaman nedir amaç? Siz konsolu aldıktan sonra 5 yıl sonra çıkan oyunu taktığınızda arkadaş çatır çatır oynarsınız. Konsol mantığı budur. Ama dediler ki Steam kendi konsolunu yapıyorsa, PC tabanlı yapıyorsa bu iş olmaz. Olmadı da çıkmadı zaten piyasaya. Birkaç farklı model ürettiler. Fiyatlarını düşük tuttular. Tutan fiyatlar piyasaya göre çok düşük olunca zarar marar ıvır zıvır Steam çıkartamadı. Veya gel zaman git zaman Steam en sonunda kendine bir el konsolu çıkardı ve ilk gören dedi ki Nintendo Switch öldü, işte Nintendo Switch katili. Şöyle size göstereyim ben cihazı da, ekranı değiştireyim. Evet. Nintendo Switch katili denen cihaz bu. Arkadaş bir kere bu cihaz Nintendo Switch'in katili olamaz. Neden? Çünkü aynı ipte oynamıyorlar. Yani tamam oyun ipinde oynayabilirler ama oyun ipinde PC'de var, Xbox'ta var, Sony'nin PlayStation'ı da var, başka bir sürü el konsolu da var. Yani Nintendo'nun da konsolu var. Bu cihaz bir Nintendo katili değil olamaz. Çünkü bu cihaz PC tabanlı oyunları oynamak için üretilmiş. Steam'de bulunan bütün oyunlarınızı çıktığı zaman oynayabileceğinizi iddia ediyor. Ama Nintendo zaten kendi oyunları olan ve işte hareketli, elinde Joy-Con'larını çıkarak hareketli edebileceğiniz oyunlara sahip bir konsol. Evet, ikisi de el konsolu ama katili değil. Bana göre farklı cihazlar. Oyunlarının platformuna göre değişiyor. Şimdi bana göre bu aletin en büyük rakibi bu seriye göre ilk çıkan Aya Neo'dur. Bunun içinde Windows var ve donanım olarak çok benziyorlar Steam Deck'e. Tek fark Dock Station falan yok. Bu sadece elde kullanılmak için üretilmiş. Ama yanılmıyorsam üzerinden çıkışlardan var. Type-C üzerinden görüntü aktarabiliyorsunuz. O şekilde oyun oynayabiliyorsunuz falan filan. Bu cihazların ilk çıkanı. Teknik olarak birçok yerden birbirlerine benziyorlar. Birazdan donanım kısmına geleceğim. Bunu şöyle bırakalım. Steam Deck'e bakmaya devam edelim. Hızlıca şöyle. Bir sürü düğme var bu alette. Şu ark tarafta gördüğünüz R4, R5, R3, R4 ya da bilemiyorum. R3, R4'tür herhalde ve L4, L3, L4'ler left right. Bunlar programlanabilir tuşlar olacaktır. R4, R5'miş bu arada. L1, L2, L3. Ha tabii ki analoglara bastığınız zaman L3 oluyor, doğru. Neyse. Arkada iki tane programlanabilir tuş var. Şöyle aşağı inelim. Burada daha net görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki tane analog tuş var. Sol tarafta bir tane D-pad'imiz var.
Ve iki tane touchpad var. Bu touchpad işte Steam Controller'da deneyip de başarısız oldukları şey. Ama o zamandan bu zamana mobil oyunculuk çok gelişti ve PUBG denen dünyayı kasıran, kavuran oyunu herkes telefonundan ekranına dokunarak oynuyor. Dokunarak oynadıkları için artık insanlar alıştı. O yüzden dediler ki artık insanoğlu buna hazır. Biz bunu konsolda kullanabiliriz. Bana göre bu çok büyük bir artı. Çok hoşuma gitti benim analog olması. FPS oyunlarını bununla çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Hatta bu tür TPS tabanlı oyunları da oynayabilirsiniz. Mouse destekli oyunları da oynarsınız. Cihazın üzerinde micro SD kart desteği var. Hafızasını micro SD kartla arttırabiliyorsunuz. Ben onunla ilgili birazdan değineceğim. Farklı bilgiler vereceğim size. İşletim sistemi olarak Steam OS kullanıyor. Steam OS nedir? Linux tabanlı Valve'ın geliştirdiği oyun odaklı bir işletim sistemi. Windows'un arka planda çalışan hiçbir servisi yok. O yüzden işlemci ve ekran kartı daha rahat. Normalde Windows tabanlı bilgisayardan daha hızlı çalışacağını iddia edeceklerdir. Eğer denemek isterseniz Steam OS yıllardır var. Şu şekilde size göstereyim. Çok da yüksek bir sistem istemiyor. İstiyorsanız kullanmadığınız bir bilgisayar varsa Steam OS kurup deneyebilirsiniz. Windows'ta yapabildiğiniz işlemleri yapamazsınız. Sadece oyun oynarsınız. 4 GB RAM minimum. Bu tabii ki cihaz işletim sisteminin çalışması için oynayacağınız oyunun RAM'i ayrı bir şey. 16 GB RAM'iniz olması benim önerim. 64 bitlik Intel ya da AMD tabanlı bir işlemci. Nvidia ya da AMD ya da Intel grafik kartı. Şöyle söyleyeyim. Radeon 8500 ve üzeri. Yani 15 yıllıktan eski değilse ekran kartınız çalıştırır. Tabii ki bir tane USB lazım çünkü neden? Artık işletim sistemlerini USB üzerinden kuruyorsunuz. Steam OS install, Steam OS kur, Steam OS download. Google'da arattığınız zaman ulaşırsınız bu sayfaya Türkçe. Nasıl kuracağınızı burada yazıyor. Konumuz bu değil. Geçelim. Steam Deck'in içinde dediğim gibi Steam OS var. Windows tabanlı bir cihaz değil bu. Çıktığı zaman Aya Neo ile karşılaştırmaları mutlaka gelecektir. Oradan aynı oyunların performansına bakarız. Kullanımı çok basit diyor. Aç, Steam hesabını gir, direkt oyna. Tabi direkt oynamadan önce de indirmeniz lazım. Buraya onu indir dememişler. Olay kısa kolay göstermeye çalışıyorlar çünkü. Cihazın 7 inçlik bir ekranı var. Bence ekran boyutu yeterli. Birazdan teknik özelliklere girdiğimiz zaman Aya Neo ile ekranı kıyaslarız. Şimdi bu cihazda kafa karıştıran şey 3 tane fiyatı olması. Diyor ki ben diyor 400 dolara bunu veriyorum size diyor. Arkadaş 400 dolara bu cihaz cidden ucuz. Ama şu dezavantajı var. Hatta 400 dolara bence bu adamlar bunu zararına satıyor. Bunun maliyeti 400 dolardan daha fazla diye tahmin ediyorum ben. Çünkü birçok fazla şey var üzerinde.
64 GB'lık eMMC ile geliyor. eMMC nedir? SD kart. Nintendo Switch'te bildiğiniz gibi oyunları SD karta atıp oynuyoruz. Ama siz bilgisayar oyunlarını bir SD kartın içine yükleyin ya da bir flash belleğe atın bakalım oynamaya çalıştığınızda performansı nasıl oluyor? Sürünürsünüz. O yüzden bu cihazı alacaksanız en az 530 dolar verip 256 GB SSD'li sürümünü almanızı ben öneririm. Aslında bu cihazın ederi 650 dolarlık bu. Bu arada bu fiyat arttırımı sadece kapasite, disk kapasitesini arttırmıyor. Şöyle güzellikler geliyor. Exclusive Steam Community Profile Bundle diyor. Bu tamamen yazılım amaçlı bir hile. Geç, bir işe yaramaz. Taşıma çantası geliyor. Normalde de taşıma çantası geliyor şu gördüğünüz. İşte hızlı bir depolama diyor. 399 ile 512'nin arasında fark SSD farkı. 649'lukta ise bana göre en büyük özellik SSD'nin kapasitesinin artmasının haricinde parlamaya önlü ekran camı var. Yani camda parlama, yansıma yapmıyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bence bu çok güzel bir özellik. Notebooklarda bilenler bilir. Parlak ekranla mat ekran arasında arkanızdan ışık vurduğu zaman parlak ekranda ayna gibi kendinizi görür. Ekranı görmezken mat ekranda o ekrandaki LCD'deki görüntüyü görürsünüz. Bu bence çok büyük bir avantaj. Bunu ben 650 dolar olarak baz alıyorum. Bu 650 dolar olarak konuşacağız. Şimdi bu cihaza Switch katili diyorlar değil mi? Nintendo Switch katili diyorlar. Şöyle baktığımız zaman Nintendo Switch'in yeni çıkanı OLED'i 350 dolar. Arkadaş iki katına yakın bir fiyat farkı var. İki katı daha pahalı olan bir şey, kendisinden daha ucuz olan bir şeyi nasıl öldürebilir? Öldüremez. Nintendo Switch yaşamaya devam edecek. Nintendo Switch hala satılacak. Hala alanlar oynayacak. Ve biz de oynamaya devam edeceğiz Nintendo Switch'le. Bu bir de OLED modeli. Bunun düzün fiyatı daha düşük. Şöyle bakayım. Gösterebiliyor muyum fiyatlarını? 300 dolar civarı bir şey biliyorum. 200 küsür dolar da Lite modeli. Şöyle aşağı doğru indiğimizde. Heh, evet buradan. Düz model 299 lira. Dolar. Ah 299 lira. Allah mı söyletiyor acaba? Belki daha sonra olur. Lite modeli var mı? Lite modeli yok. Nintendo'nun şu dezavantajı var. Arkadaş oyunlar çok pahalı. 60 dolar. Adam gibi oyunları 60 dolar. İşte Steam Deck'in avantajı da bu. Steam'in bölgesel fiyatlandırması, Türkiye için geçerli olan bölgesel fiyatlandırması da oyunları ucuza alıyorsunuz. Ha tabii ki her oyunu 15, 20, 40, 50 liraya almıyorsunuz. Pahalı oyunlar da var ama ucuza da oyun alabiliyorsunuz. Güzel indirimleri falan oluyor. Neyse. Şimdi bu cihazın donanım kısmına gelelim. Şöyle bir bakayım, anlatacağım bir şey var mı size burada? İşte Bluetooth'u, Hi-Fi audiosu, ıvır zıvırı geç. Bunlar bir şey. Ha şu güzel. Bakın. Kendi dock station'ı var. Bağladığınız zaman monitöre görüntüyü aktarıp oynayabiliyorsunuz. Eyvallah, bu güzel ama buna birazdan tekrar değineceğim. Şöyle bir bakalım.
Bu cihaz ağır bu arada. Hep bir yerlere dayayıp oynamışlar. Bakın böyle spora gidip kalın kalın kaslı kaslı kollarınız yoksa bu cihaz 700 grama yakın bir ağırlığı var. Arkadaş bununla oyun oynanmaz o kadar öyle. Elinize saatlerce oyun oynayamazsınız. Bakın. Hep oturarak. Mesela ablam oyun oynuyor. Touchpad'e dokunarak. Bakın oyunlarda öyle muhteşem bir akıcılık yok benim gördüğüm ekranlarda, görüntülerde. Ve tabii ki bunu gerçekte gördüğümüz zaman daha çok belli olacak ama şurada mesela frame bence 60 kare değil. Devam edelim aşağı doğru. Evet, bütün Steam library'niz burada diyor. Steam OS Linux tabanlı olduğu için Microsoft Windows tabanlı işte oyunları emüle ederek çalıştırıyor. Şu anda bildiğim kadarıyla Steam kütüphanesindeki tüm oyunları edemiyor ama aralığa kadar biz bunun tamamını çalıştıracağız diyor Steam. Yaparlar diye tahmin ediyorum çünkü yazılım yönü kuvvetli Steam'in. Her zaman yani grafiklere baktığınız zaman gerçi bu videonun çözünürlüğüyle de alakalı olabilir ama yani ben bu cihazda yeni çıkan oyunlarınızı işte ultra ayarlarda oynayabileceğinizi düşünmüyorum. Şimdi gelelim donanım kısmına. Bana göre bunun rakibi Aya Neo. Aya Neo'yu ya öldürür ya da Aya Neo bunu öldürür. İkisinden biri. Şimdi Steam Deck'te diyor ki işlemci AMD'nin APU sistemini kullanıyoruz. APU ne demek? Hem grafik ünitesi hem işlemci bir arada ayrı bir ekran kartı olmadan çalışıyor. Bunu ilk çıkarttığı, yani adam gibi oyun oynayabileceğini ilk çıkan Ryzen 2200 ve 2400G serisi işlemcilerdi. Sonra 3200, 3400G çıktı. Sonra notebook işlemcilerinin tamamında bunları kullanmaya başladılar. Zen 2 dediği Ryzen'ın 3000 serisinde kullandığı teknoloji. Bu arada Aya Neo'da da Ryzen 5 4500U var. Bu da Zen 2. Yani aslında ikisinin mimarileri aynı. Fark şuradan kaynaklanıyor. Aya Neo'da 6 çekirdekli bir işlemci varken Steam Deck'te 4 çekirdekli ama Hyperthreading'le 8 çekirdek varmış gibi çalışmaya çalışan bir işlemci var. Ben her zaman düz 6 çekirdeği buna tercih ederim. Her çekirdeğin kendi başına çalışması ayrı bir şey. Bu arada şu da var. Steam Deck'te işlemci hızı 2.4 GHz'e 5 GHz arasında giderken Aya Neo'da 4 GHz'e kadar turboluyor kendisini. İşlemci bence Aya Neo avantajlı. Gelelim GPU kısmına. GPU kısmı RDNA 2 diyor. Bu RDNA 2 bildiğiniz AMD'nin en son çıkan ekran kartları mimarisi. Yani 6800, 6700, 6900 serisi. Ama hız tabii ki onlarla aynı değil. Gördüğünüz gibi 1.6 teraflops'a kadar gibi bir değer var. Bu 1.6 kısmı beni düşündürüyor. Burada gördüğünüz üzere AMD Radeon Grafik, yani Ryzen 2200, 3200G ilerideki aynı işlemci var grafik olarak. Steam Deck'te Ray Tracing vardır. Çünkü bu mimari destekliyor. Ha, bu işlemcilerin de aktif ederler etmezler. Orasını bilemem. Ayrı bir tartışma konusu. Daha belli değil o. Ama Aya Neo'da Ray Tracing yok. Onu açık ve net söyleyebilirim size. 1.6 teraflops kısmı PlayStation 4'ten yavaş, Xbox One Fat kasadan hızlı, tam arasına gelmiş. Şimdi bu aletin ekran çözünürlüğü 1280'e 800, 800p diye geçen 16'ya 10. Yani 16'ya 10 ekran ebatında bir LCD'ye sahip. Peki bu 16'ya 10 aslında LCD'lerin dikdörtgene geçtiği ilk dönemde kullanılıyordu. Ondan sonra 16'ya 9 formatına kaydılar. Televizyonlarla paralel gitsin diye işte 1080p 720p muhabbetinden dolayı. Mesela Nintendo Switch'in ekranı 720p'dir. 1280'e 720. Bunda 1280'e 800 PC tabanlı bir ekran koymuşlar. 60 Hz 400 nit dokunmatik bir ekranı var. Bakın burada 1280'e 800 16'ya 10 diye söylüyor zaten. Evet, ekran kısmında aya Neo ile karşılaştıralım. O da 7 inç 800p dokunmatik, yani 1280'e 800. Bu da birebir aynı. Tek fark Steam'de parlaklık 400 nitken bu da tipik demiş. Aya Neo'da maksimum 500 demiş. 450-500 arası gider gelir. Aya Neo'nun ekranı bir tık daha parlak. Yani güneş altında kullanırken Aya Neo'nun ekranı biraz daha parlak bir görüntü sunuyor. 60 wattlık bir adaptörü var. Steam Deck'te 45 wattlık bir adaptör var. Nerede görmüştüm ben onu? Şurada 45 wattlık bir adaptörü var. 45 watt olmasının şu avantajı var. Xiaomi'nin bende bir tane powerbank'i var. 20 binlik incelemesini yapmıştım. Onunla MacBook, Nintendo Switch ve bunu da büyük ihtimalle aynı elektriğe bağlıymış gibi kullanabileceğiz gibi görünüyor. Donanım olarak aynı sayılır. Ben ekran kartının Aya Neo'dan daha hızlı olacağını düşünüyorum ama açıkçası buna taktığınız zaman, oyunu kurduğunuz zaman daha doğrusu bilgisayarlarınızda gördüğünüz yüksek hızları 60 kareleri her oyunda alamazsınız. Ana açık ve net söyleyeyim size. Çoğu oyunda ya grafikleri low'a çekeceğiniz ya medium'a çekeceğiniz ya bas çözünürlüğe ineceksiniz. Şimdi bu alet malum televizyona ya da bir monitöre de bağlanabiliyor. Ve bu aletin çıkışı 8K yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir bakayım. Ben bir yer, evet. Type-C üzerinden DisplayPort çıkışı var. 8K 60 Hz, 4K 120 Hz gibi çok muhteşem çözünürlükler aktarabiliyor. Ama 8K'ya geçtim. Bu cihazda 4K'da oyun oynamak istediğiniz zaman slideshow'a yakın bir oyun performansı elde edersiniz. Fotoğraf görürsünüz böyle. Bunları da bilin. 670 gram, 700 gram, 1 kiloya yakın bir ağırlığı var. Elde taşımak için bence ağır. Cihazın çıkışlarına gelelim. Şimdi üzerine birçok giriş çıkış var. Bu güzel bir avantaj.
Bir tane en üstte Type-C portu var. Mikrofon var, kulaklık çıkışı var. Çift mikrofon var bunda. Şurada göstereyim size. İki tane mikrofon olması güzel bir şey. Sesinizi stereo aktarırsınız. Şimdi malum artık oyunlar oynarken sesli konuştuğunuz için güzel bir avantajı var. Ayrıca Dock Station'a bağladığınız zaman da bir sürü USB portu ediyorsunuz. İki tane USB 2.0, bir tane 3.1 Ethernet, güç girişi, HDMI 2.0, DisplayPort çıkışı da var. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim size. 64 GB'lık eMMC modülünü aldınız ya da diğerlerini aldınız, fark etmez. O depolama kapasitesi bir süre sonra size yetmeyecek. Yetmediği zaman ne yapacaksınız? Ya oyun sileceksiniz ya da harici depolama yöntemine gireceksiniz. Mesela benim elimde gördüğünüz gibi bir tane bu M2 platformunda bir SSD. Şurada elimde görüyorsunuz. Bunu da incelemesini yapmıştım ben. Ya da normal bir SSD'yi USB kutuya takarak bu cihaza bağlayabilirsiniz. Bu cihaza bağladığınız zaman büyük ihtimal onu da depolama alanı olarak görüp oyun kurduracaktır diye düşünüyorum. Daha net bir fikrim yok. Ama USB'den bağlandığında çalışmaması için bir neden de yok açıkçası. Üzerindeki micro SD kart slotu bir avantaj ama bundan yüksek performans almak için çok pahalı SD kartlar almanız lazım. Açık ve net söyleyeyim size. Yani A2 en az bir SD kart almanız lazım. Ve alacaksanız 512 ya da 1 TB'lık bir şey alacaksınız. Dünyanın parası. Bu cihaza yakın para verirsiniz belki. O yüzden benim dediğim gibi harici bir SSD daha mantıklı olur. Ama elde kullandığınız bir alette buradan sürekli bir şeyin sarkması da bilemiyorum. O da tercih meselesi. Evet, uzun lafın kısası bana göre Aya Neo'nun rakibi olarak geliyor ve daha kibar bir konsol. Aya Neo'dan avantajları ekran kartının daha güncel olması ve touchpad'lerin olması. Aya Neo'da çünkü touchpad yok. Bana göre ben aya Neo sahibi olmayı çok istiyordum ama Steam Deck'i gördükten sonra aya Neo düşüncemi kenara kaldırdım. Steam Deck daha mantıklı görünüyor ama şunu söyleyeyim, bu cihazların işlemci yani APU ve ekran kartı teknolojisi daha çok yeni. Bana göre bunların oturması için birkaç yıl var. Şu anda bile low, düşük ya da orta, medium'da açan bir konsol bundan 1-2 yıl sonra çıkacak oyunlarda yamulur kalır. Elinizde benim şu anda Steam Controller'ın kaldığı gibi elinizde böyle bir tane Steam'in cihazı kalır. Verdiğiniz parayla anca eski oyunları oynarsınız. Hemen çıkar çıkmaz almadan önce bir alanların incelemelerine bakıp ona göre karar vermek lazım. Belki beni yanıltır teknolojisi, kullandıkları şeyler, emülasyon sistemi belki beni yanıltır, bilemem. Ama şu haliyle Elinizde hiçbir oyun konsolu yoksa ve sürekli seyahat ediyorsanız mantıklı ama bu fiyata notebook'ta alabilirsiniz. Çünkü aynı APU'ya sahip notebook'lar var. Ekran kartı hariç Aya Neo'nun APU'sundan sahip notebook'lar var. Daha güçlü olan notebook'lar da var. Ultrabook olarak geçiyor. Onlardan bir tane alıp mesela ne vardı? Huawei'nin vardı. Mate Pro serileri. Huawei'nin Mate Pro serilerinden ya da MateBook serilerinden alarak aynı performansı elde edebilirsiniz. Hem de notebook'unuz olmuş olur el konsolu yerine. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar yaptığım araştırma sonucunda elde ettiğim bilgileri ve bu zamana kadar sahip olduğum kendi bilgilerimi size aktarmaya çalıştım. Daha çıkmadı cihaz. Çıkınca bir daha bakarız. Çıkmadan önce bir fikir sahibi olmuş oldunuz diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.